Selamünaleyküm sayın arkadaşlarım. Hepinizi en derin sevgi, saygı ve muhabbetle en içten şekilde selamlıyorum. Sayın arkadaşlarım, videoma hoş geldiniz. Ee, bugün size sanattan bahsedeceğim. Sanat ilk çağlardan bu yana insanoğlunun e, maddeye şekil vermeye çalıştığı ilk zamanlardan bu yana bütün tarihlerde ve bütün dönemlerde ve bütün toplumlarda sanat vardır. Sanat bir gerekliliktir. Sanat toplumun en önemli can damarlarından bir tanesidir. Sanatın olmadığı yerde hayat kurumuş demektir. Mustafa Kemal'in ünlü sözüdür. Sanat toplumları şekillendirir, güzelleştirir. Toplumların yeniden bir çehreye bürünmesine, yeni ivmeler kazanmasına sanat aracılık eder. Sanatçı da bu işlevi gören kişidir. Sanatçı yaptığı ürünle, ortaya koyduğu benzetmeyle, ortaya koyduğu ürünün estetik düzeyiyle sanatçı o günü yansıtır. O toplumun beklentilerini, heveslerini, arzularını yaşatır. Sanatçı toplumun önünde bir kişidir. Sanatçı toplumun arkasından gelmez. Toplum sanatçıyı şekillendirmez, sanatçı toplumu şekillendirir. Sanatçı olmayan, sanatçısı estetik düzeyi yüksek olmayan toplumlardaki hayat ve e, onu çevreleyen bütün süsler mutlaka mattır, zayıftır ve e, göreceli olarak daha e, e, koyu renklidir. Ama sanatın etkin olduğu ve sanatın göreceli olarak toplumu daha güzel yansıttığı, topluma ışık verdiği, yön verdiği ülkelerde göreceksiniz ki orada hayat çok daha güzeldir, çok daha ışıklıdır, çok daha e, topluma yansımaları farklı ve zengindir. Bu nedenle sanat her alanda vardır. Şiirden romana, resimden heykeltıraşa, güzel sanatlar dediğimiz alanlardan, toplumun kucaklayacağı her alanda sanat vardır ve gereklidir.
Ee, sanat bizim anlamımızda tesbihtir. Tesbihe yapılan son vuruşlardır, son dokunuşlardır. Herkesin kendine göre bir e, estetik anlayışı vardır. Ve o estetik anlayışıyla kendisini o sanatçı sevdirir. Toplumda bir karşılığı olur. Bugün tesbih dünyasında çok fazla usta var. Çok fazla usta üretim yapıyor ve toplumumuza bir takım kendi güzelliklerini yansıtmaya, kendi etrafında bir haleler oluşturup bir değer yargıları bütünü meydana getirmeye çalışıyor. Bu ustalarımızın hepsine şapka çıkarıyorum. Elim değdikçe, dilim erdikçe hepsinden sizlere bahsedeceğim. Bunların içinde namütenayi sanatçılık düzeyleri yüksek kimseler var. Ama e, buradan şuraya gelmek istiyorum. E, bu tesbih ustalarının e, ürünleri e, bizim toplumumuzda herhalde bilinen tarafıyla on altıncı yüzyıldan bu tarafa dalga dalga gelmektedir. on altıncı yüzyılda ortaya konulan tesbihlerle bugünkü tesbihler arasında dağlar, ormanlar ve dünya ile Venüs, Vezüv kadar büyük bir fark vardır. Bugünkü tesbihler on altıncı yüzyılda o tesbihleri yapan ustalar tarafından bakıldığında herhalde o ustalar şaşırıp kalırlardı. Ya dünya nereye gelmiş derlerdi. Bunlar nasıl tesbihler derlerdi. Bugün tesbih o kadar harikulade yapılmasına rağmen tesbihin bir estetik, bir sanatsal değeri ve tesbihin bir e, sahibi tarafından, üretilen kişinin tarafından da ayrıca bir kendine has, kendine özgü bir değeri vardır. Sayın arkadaşlarım, şimdi bugün eski ustaların tesbihlerinin taklitleri var. Çok çirkin bir şey. Bunu anlamak, kabul etmek, içe sindirmek hakikaten insanı yaralıyor. Önemli olan aslında o ürünleri, o tesbihleri yapan ustaların, kişiler kimse, yani usta ya da çırak, kalfa demeyeyim hadi, ürünleri ortaya koyanlar kim ise, arkadaşlar ya kendi tesbihlerinizi yapsanız, kendi özgün tesbihlerinizi piyasaya sürseniz, Beylerbeyli Galip'in bunca e, ömründe yapamayacağından daha fazlasını ortaya koyuyorsunuz. Ve bütün bunlara Beylerbeyli Galip'in tesbihleri diyorsunuz. Horozun Salih'in tesbihleri elden ele dolaşıyor gidiyor. Horozun Salih yapamadığı kadar tesbih yapıyorsunuz. Adını, adını Horozun Salih koyuyorsunuz.
Bugün İskender mezarından kalksa sizin yaptığınız tesbihleri İskender adıyla görse adam şaşırır kalırdı. Ya ben nasıl yapmışım bunları derdi. Yani e, aslında sizin bugün ortaya koyduğunuz e, sanat düzeyi o ustaların döneminin sanat düzeyinin çok üstünde. Siz onların fevkindesiniz. Neden onların isimlerini kullanmak ihtiyacı hissediyorsunuz? Neden onların isimlerini satmak istiyorsunuz? Bakın bugün sıfırdan başlayıp da kendi adını topluma kabul ettirtmiş, kendi tesbihini sevdirtmiş çok usta var. Hiçbir zamanda e, ortaya koyduğu sanatından yüksünmemiş, benim çapım işte budur demiş, kendini kanıtladığını iddia etmiş, ortaya koymuş ve ürünlerini zevkle alan, satan, e, tesbihlerini çeken insanlar var. O insanların bugün birer fanatikleri olmuş, oluşmuş. Bunları lütfen e, dikkat edelim. Sizler sayın arkadaşlarım, bana ne kadar düşman olursanız olun. Ben bu mahallenin delisi, delisi değilim. Ben doğru bildiklerimi söylemekten asla vazgeçmeyeceğim. Bu videoları da birilerini memnun etmek, birilerini mutlu etmek için falan çekmiyorum. Ben biliyorum ki bir gün gelecek, Türkiye'de tesbih sanatının tarihini bir doktor, doçent bir tez olarak ya da bir eser olarak yaydığı, yayınladığı zaman, araştırma yaptığında mutlaka ve mutlaka bu tür bilgilere ihtiyacı olacak. Ben o bilgilere ışık tutucu, yol, yol gösterici, yön verici anlamında bu videoları çekiyorum. Birilerini mutlu etmek ya da, ya da birilerini mutsuz etmek için böyle bir video çekmek arzum yok. Yaşadığım bu yirmi beş yıldan meydana gelen hikayelerimi de anlatırken çocuklarımı ve torunlarımı, hatıralarımı bu şekilde bırakmak istiyorum. Bu arada da sizleri bilgilerimle, tecrübelerimle kafanızdaki soru işaretlerini ortadan kaldıracak anlamda bilgilerimi sizlere geçirmek, sizlere anlatmak ve sizlerin de e, bunlardan e, nasiplenmenizi sağlamaya çalışıyorum. Ortada çok fazla e, kanlı gergedan lafları duyuyorum. Bu tesbihleri görmedim. Sadece adını duyuyorum. Vallahi yüzlerce kilo e, gergedan e, cembiye saplarından e, tesbih e, yapıldığını gördüm. Tesbih yaptırttım. Boncuk yaptırttım. Ben kanlı gergedan görmedim. Arkadaş, sizin e, hayal dünyanıza erişilemez. Siz harikuladesiniz. Siz maşallahınız var. Yani o kadar güzel e, benzetmeler yapıyorsunuz ki, o kadar güzel mallarınızı satabilmek için e, hikayeler uyduruyorsunuz ki şaşıp kalıyorum. Oysa estetik anlamda Belli bir düzeyin üstüne çıkmış ve bugünü yansıtan hiçbir ifadeye de ihtiyacı olmayan tesbihleri çok rahat satarsınız. Piyasanın bunlara da ihtiyacı var. Böyle ustalara ve böyle ustaları prezente edecek e, aracılara, satıcılara, toptancılara ya da ne bileyim e, kimse onlara ihtiyacı var. Ayrıca e, bugün tesbih dünyamızda gördüğüm bir şeyi daha e, söylemek istiyorum. Kendisi olmak isteyen insanlar aslında taklit oluyorlar. Yani kendisinden bir önceki ustanın yaptıklarının bir benzerini ya da bugüne e, yönelik ya da kendisine yönelik bir e, örneğini ortaya koymaya çalışıyorlar. Bunları görüyorum. E, bunların da taklit olduğunu, yani bir başkasının benzetmesi olduğunu e, görerek e, çok fazla taklitten e, kaçınılmasını, uzaklaşılmasını kendi adıma öğütlerim arkadaşlarıma. Ayrıca son zamanlarda bir de e, tesbih dünyamızın yeni bir ivme kazandığını, bu ivmeyle de e, bizim tesbih dünyamızda bir arabesk çağının geldiğini, arabesk tesbihlerin de çoğaldığını müşahede ediyorum, izliyorum, görüyorum. Buna ihtiyaç var mıdır? Belki olabilir. Ee, onu bilmiyorum. Tabii bu yapanıyla, isteyeniyle alıp satanı arasındaki e, köprüye bağlı bir şey. E, bir e, ürün e, pazarda kendine karşılık buluyorsa e, ona herhangi bir şey söylemeye imkanımız yok. Ben on altı yaşındaydım. Orhan Gencebay e, bu topluma kendi bestelerini ortaya koyup e, dinlettiği zaman e, birçok insan arabeske tukaka demişti ama e, Orhan Gencebay da kendi adını kazımıştı. Demek ki toplumun o tür söylemlere, o tür ifadelere de ihtiyacı varmış. Dolayısıyla bugün arabesk tesbihleri çok görüyorum. Ee, hadi ben arabesk dedim, belki siz fantazi diyebilirsiniz. Bu fantaziler çok aşırı hale gelmiş vaziyette. Ee, kaçınılması gerekir mi? Vallahi bence kaçınılması gerekir. Bir tesbihteki imame boyunun tanenin dört buçuk mislisinden fazlası bence sakil duruyor. Hadi beş misli diyelim. Onun üstü bence sakil duruyor. Güzel durmuyor, hoş durmuyor. O imamelerde yaptığınız hareketleri sevgiyle seyrediyorum. Ee, çok hoşuma da gidenleri de oluyor. Bunları çok güzel yapan bir arkadaşımız da var. Cezmi Yağmur. Ee, eline kolay kolay su dökülemeyecek bir sanatçı olduğu besbelli. Ama e, her şeyin aşırısı e, zarardır. E, egzantrikleşilirse e, o zaman da ortaya başka bir şey çıkar. Hadi ben adını söylemeyeyim. E, siz daha iyisini e, mutlaka biliyorsunuzdur. Benim söylemediğimi siz anlayacaksınızdır. Dolayısıyla e, bunlardan da kaçınılması gerekir. Dolayısıyla sayın arkadaşlarım, e, taklitlerden sakınalım. Kendimiz olalım, özgün olalım. Mutlaka kendinize bu piyasada bir yer bulacaksınızdır. Bu piyasanın herkese ihtiyacı var. Hepinizin gözlerinizden öpüyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Koronavirüs on Mayıs'ta bitecek. Allah'ın izniyle toplumumuz yeniden kendine kavuşacak. Ve ben size bu videoları çekerken çok daha güzel bir şekilde çekme imkanına sahip olacağım. Şu anda kısıtlı şekilde size bu videoları çekerken inanın ki ışık sorunundan ve edit sorunundan ötürü çok üzülüyorum. Ee, hoş karşılayacağınızı tahmin ediyorum. Umarım yeni videoları çekerken on Mayıs'tan sonra çok daha farklı şeyler ortaya koyacağız. Hayatınızı daha zenginleştirici, daha kendinizi güler noktada bulacağınız videolar çekmek için sizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın sayın arkadaşlarım.